Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi şrahli sadri ve yessirli emri luhteden min lisani yefkahu kavli. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala hayri halkihi Seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. İMAM GAZALİ Kimya-i Saadet on üçüncü bölüm. Kalbin Tasarrufu. İnsanların ruh denilen cevherinin marifet yolundaki üstünlüğünü öğrendin. Kudret cihetinden de onun üstünlüğünün geniş izahı vardır. Bu yöndeki üstünlüğü de meleklerin hususiyetlerindendir. Diğer hayvanlara nasip olmamıştır. Onun izahı da şöyledir. Madde alemi meleklerin emrine verilmiştir. Yarattıklarının ihtiyacı için gerektiği cihette Allahü Teala'nın izniyle bahar mevsiminde yağmur yağdırırlar. Canlıları ana rahmine, bitkileri toprağa sevk ederler. Her biri yerinde şekil bağlayıp kemal-i zinetle zuhur eder. Bu kabil işlerin her bir çeşidi için bir kısım melekler görevlendirilir. İnsan kalbi de meleklerin cevherinin cinsindendir. Onun da kendisine verilmiş bir nevi kudreti vardır. Madde aleminden bazı şeyler onun emrindedir. Herkesin özel alemi kendi bedenidir. Beden ise kalbin, ruhun emrindedir. Kalbin, ruhun parmaklarda olmadığı bilinen bir husustur. Bilgi ve istek de onlarda değildir. Fakat kalp emredince parmak harekete geçer. Kalpte kızgınlık hali belirince bedende de terleme olur. Bu da meleklerin tasarrufu ile yağmurun yağmasına benzer. Kalpte şehvet belirince bir yel hasıl olup şehvet aletine yönelir ve ona kuvvet verir. Yemek yeme düşüncesi meydana gelince dilin altındaki kuvvet hizmet için ayağa kalkar ve tükrük çıkarmaya başlar. Yemeğin boğazdan kolay geçmesi için ıslatır. Çünkü kuru yemeğin boğazdan geçmesi zor olur. Kalbin tasarrufunun bedende cari olduğu ve bedenin kalbin emrinde olduğu gizli değildir. Ancak bazı insanların kalbinin çok üstün, kuvvetli ve meleklerin cevherine daha yakın olması sebebiyle bedenin dışındaki bazı maddeleri tesir ve tasarrufu altına alıp onları kendine itaatli yapması da caizdir. Şöyle ki, Heybetli bir aslan üzerine düşerse, aslan ona itaat eder. Boynu eğri bir hastayı himmet ederse bir anda şifa bulur. Sağlıklı kimseye kızarsa o hasta olur. Bir kimsenin ona yakın olmasını dilerse onun kalbinde bir hareket meydana gelir ve onun tarafına yönelir. Yağmur yağdırmayı dilerse hemen yağmaya başlar. Bütün bu anlatılanların mümkün olduğu akli deliller ile bilinmektedir ve tecrübe ile sabittir. Nazar, göz değmesi ve büyü dedikleri şeyler de bu kısımdandır. Bu da insan nefsinin diğer cisimlere tesir etmesinden meydana gelir. Mesela habis bir nefis güzel bir hayvana haset nazarı ile bakar da onun helak olmasını düşünürse aynı anda o hayvan helak olur. Nitekim Peygamber aleyhissalatü vesselam bir hadis-i şerifinde Yavuz nazar insanı mezara, deveyi tencereye koyar buyurulmaktadır. Bu haller kalbin şaşıracak kudretlerindendir. Bu hususiyet kendisinde bulunan kimse eğer insanlara hakka davet ederse hallerine mucize denir. Davet etmez ise keramet denir. Elinden bu harika işler gelen kimse hayırlı ve doğru yol üzeri ise ona veli yahut peygamber denir. Kötülük ve fesat, bozgunculuk üzere ise ona büyücü denir. Büyü, keramet ve mucize insan kalbinin kudretine ait özelliklerdir. Bunlar arasında büyük farklar vardır. Ancak bu kitap izahını kaldıramaz. on dördüncü Bölüm Peygamberlik ve Velilik. Buraya kadar anlatılan hallerden haberdar olmayan kimse peygamberliğin hakikatini bilmez. O ancak işitmek ve taklitle peygamberlik ve veliliğin kalbin yüksek derecelerinden biri olduğunu anlar. Bu haller üç hususta özetlenebilir. Birincisi, insanların rüya aleminde gördüklerini peygamberler uyanık iken görürler. İkincisi, insanların nefsi kendi bedenleri dışındaki varlıklara tesir etmez. Onların nefsi ise tesir eder. Ancak yapılan işte insanların hayrı bulunacak yahut fesadı gerektiren bir husus bulunmayacak. Üçüncüsü, insanların çalışma ve öğrenme ile elde ettikleri bilgileri onlar çalışmaksızın ve hiç kimseden öğrenmeksizin elde ederler. Zira bazı insanların üstün anlayış, çabuk kavrama ve kalp temizliği vasıtasıyla bazı ilimleri hiç kimseden öğrenmeden bilmeleri caizdir.
Daha temiz ve kuvvetli kalbi olan kimsenin bütün veya ekseri ilimleri bilmesi veya evvelkinden daha ziyade ilim ve bilgi sahibi olması mümkündür. Buna ilm-i ledunni denir. Nitekim Allahü Teala buyurur: kendisine ilim öğrettik. Kehf suresi ayet altmış beş. Bu üç hususiyet bir kimsede toplanırsa büyük peygamberlerden yahut üstün velilerden olur. Eğer bu üç hususiyetten biri bulunursa bu yolda bir derece hasıl olur. Bu hususiyetlerin her birinde de farklılık dereceler çoktur. Çünkü bazı kimseler bu hususiyetlerden az bir şey almıştır. Bazıları ise daha çok alır. Bizim peygamberimizin üstünlüğü bu üç hususiyetin bütün kemaliyle kendisinde bulunması iledir. Allahü Teala insanların peygamberlere uyup onlardan saadet yolunu öğrenmeleri için, dilediği kimselere peygamberlik yolunu bilmeleri için basiret vermiştir. Bunun için insanlarda bu üç hususiyetten birer örnek yaratmıştır. Bu örneklerden biri rüya alemi, biri feraset, biri de ilim öğrenmede doğru anlayıştır, sağduyudur. İnsanın kendinde benzeri olmayan bir şeye inanması mümkün değildir. Çünkü bir kimsede bir şeyin numunesi olmazsa onun şekil ve sureti hafızasında bulunmaz. Bu sebeptendir ki Allahü Teala'nın hakikatini kendisinden başka hiç kimse tam kemaliyle bilemez. Bunu açıklamak uzun sürer. Meani Esmaullah, Allah'ın isimlerinin manaları adlı kitabımızda bu konu açık ve kesin deliller ile anlatılmıştır. İsteyen ona müracaat etsin. Şunu da bilelim ki peygamberlerin ve velilerin bu anlatılan üç hususiyetlerden başka daha bazı hususiyetleri olabilir. Ancak bizde onların numunesi olmadığı için biz onları anlayamayız. Bu itibar ile Allahü Teala'yı kendisinden başka hiç kimse hakkı ile bilemediği gibi Allah'ın Resulünü de hakkı ile ancak Resul veya onun fevkinde olan bilir. Şu halde peygamberin kadrini yine peygamber bilir. Şurası da açık bir gerçektir ki eğer hiç kimseye uykuya varmak mümkün olmasa ve bir kimse uyku halini anlatıp bir kimse ansızın düşüp kendinden geçer, hareket etmez, görmez, işitmez ve konuşmaz iken gaybe vakıf olup yarın ne olacağını bilir. Görüp işittiği zaman bunu bilmez dese hiçbirimiz ona inanmazdık. Çünkü insan görmediğine inanmamayı ihtiyat edinmiştir. Bu hikmete binaen Allahü Teala buyurur ki, onlar bilgileriyle kavrayamadıkları ve henüz yorumu da kendilerine bildirilmemiş olan şeyi yalanladılar. Yunus suresi ayet otuz beş. Ve yine buyurur ki, ona yol bulamayınca bu eski bir iftira ve yalandır derler.
Ahkaf suresi ayet on bir. Peygamberler ve velilerin diğer insanların habersiz olduğu bir takım sıfatlara sahip olması, o sıfatlardan büyük zevkler, yüce haller görmesi şaşılacak şey değildir. Şu da bir gerçektir ki, şiir zevki olmayan kimse, şiir vezninden zevk duymaz. Bir kimse ona şair veznini, manasını öğretmek istese yapamayacaktır. Çünkü onun bu gibi hallerden haberi yoktur. Bunun gibi şekilleri, renkleri ve güzellik lezzetini anlama duygusu olmayan kimse bunları dille söyleyip anlatmak ile anlayamaz. Bu itibar ile peygamberlik hakikatinin anlaşılmaması için Allahü Teala'nın bazı duyguları bu dereceden aşağı olan kimselere vermemesi kudretinden uzak değildir. Subhaneke la ilme lena ma allamtena inneke entel alimul hakim.